İşte kıyamet gününde duyarlı teraziler, onlar da diyor ki mesela böyle bir elektronik şey var. Öyle değil. Çok kısa sürede süren, alabildiğine kısa süren sorgulama müminler için. Onere etmek aslında. Ama küfürde yüzyıllar süren çok sıkıntılı bir sorgulama. Mesela diyor ki Cenab-ı Allah, elma neden tesadüfen olduğuna inandın? Ya diyor mesela kabuğunu şöyle gördüm. Peki diyor çekirdeğini niye tesadüfen gördün? Tadını niye tesadüfen gördün? Yani burnundan getiriyorlar. Kokusunu niye tesadüfen gördün? Şekerini, mineralini niye tesadüfen gördün? İflahı kesiliyor onu açıklayıncaya kadar. Yani. Zaten açıklayamıyor. Rezil oluyor yani. Sonra mesela üzüm, üzüme geçiyor. Her salkımı hepsi ayrı ayrı sorgulanıyor. Tadı için, şekeri için, kokusu için. Her nimetten sorguya çekileceksiniz diyor ya. Ama ne diyor ayette? Nimeti saysanız bitiremezsiniz. Değil mi? Saysanız bitiremezsiniz diyor. Ya adam sayıyor sayıyor bitmiyor. Allah uzatıyor, uzatıyor, uzatıyor. Kan ter içinde kalıyor yani. Değil mi? Hadiste var diyor. Ter yani su gibi akar diyor. Acayip sıkılıyor. Bir an önce bitse diye yani sorgulama. Halbuki zaten oradan cehenneme geçecek. Yani dangalaklığı bin kere, yüz bin kere, milyon kere kafasına çakılmış oluyor. Hücre mesela teker teker soruluyor. Gözü soruluyor. Yani göz mesela renkli, tam üç boyutlu görüyorsun. Bu hepsi için demeyeyim de tabii. Dangalaktaki yani vicdansızlık yapanın için söylüyorum. Nasıl gö- görme diyor mesela Cenab-ı Hak soruyor. Renkli tam kim görüyor diyor. Ya açıklaması yok. Biri görüyor değil mi? Kim o diyor gören? Koklayan var mesela gül, karanfil, menekşe hepsi ayrı ayrı sorgulanıyor. Kim bunu koklayan diyor, tadı kokan. Elma, armut, ekmek, mercimek, her yiyecek, her nimet, bak nimetlerden sorguya çekeceksin diyor ya. Her nimetten sorguya çekiliyor. Tek tek hepsinin hesabı soruluyor. Hepsine nasıl tesadüf dedin diye soruluyor. Artık iyice durumunu anlamış oluyor. Yani hak ettiğini. Zaten söylüyor ben hak ettim diyor. Diyor ki Allah'a beni diyor yeniden gönder diyor dünyaya. Sana müthiş kul olacağım diyor. Allah diyor ki göndersem yine aynı sapıklığına devam eder diyor. Çünkü kendini zannediyor ki onu hatırlayarak gideceğini zannediyor. Olur mu? O hatırası kaybedilecek. Gönderilmiş olsa. Kaldığı yerden devam eder diyor Allah. Yani sonsuza kadar vazgeçmez diyor.